Evet, merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün İstanbul'un ortasında, göbeğinde diyelim, hayvancılık yapıyor arkadaşımız. Koyunlarımız var. Böyle adaklık ama bayağı bir var. İstanbul'un göbeğinde hayvancılık diyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Daha güzel videolar gelmesi için bizleri takip edin. Evet, İstanbul'un göbeğinde hayvancılık. Bunların cinsi ne canım? Sen de alayım.
Karadeniz malı.
Karadeniz. Nasıl bakıyoruz bunlara? Ne yediriyoruz mesela?
Yayılıyor bunlar ya.
Ha, yayılıyor. Kışın?
Kışın satılıyor.
Kışın satılıyor. Bunlar hep erkek herhalde, doğru mu? Evet, bıdık bıdık yiyorlar. Bazılarının gözleri bile gözükmüyor. Maşallah, Allah bereketini arttırsın. Evet, şöyle de alalım. Burada da var. Köpek yok değil mi? Gel, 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 gel. Ben onlardan korkuyorum, onlar benden korkuyor. Evet, bunlar adaklık arkadaşlar. Burada besliyorlar. Bunlar hepsi erkek. Maşallah diyelim şöyle. Biraz birini sevelim ama beni tanımadıkları için hep kaçıyorlar benden. Gel, kıtı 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 kıtı. Biz de yani zamanda çobancılık yaptık biraz. Biraz biliyoruz. Gel. Gel kıtı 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 kıtı. Evet, İstanbul'un göbeğinde hayvancılık diyoruz. İstanbul'un yaylası Hekimbaşı burası.
Evet, bu da yavru. Boğazdan başka bir şey düşünmedikleri için bize kendilerini sevdirmiyorlar. Evet, bazısı kahverengi, bazısı krem, açık. Tabi anne babalarından dolayı böyle renkler oluyor. Gel. Gel bakalım, gel bakalım, gel. Bak bakayım bana bak, bana bak, bak bana. Bak. Şöyle doğayı biraz da temiz bıraksak hayvanlar daha güzel gelecek. Gel bakayım. Evet, sana kolay gelsin diyoruz. Allah bereketini arttırsın.